Ile finans gündemine hoş geldiniz. Bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Beklentiler doğrultusunda sıkı duruş korundu ve faiz oranında değişikliğe gidilmedi. Piyasalar, enflasyonla mücadelede kararlılık sinyali olarak bu adımı olumlu karşıladı. Ancak gözler gelecek açıklamalarda. Yurt dışında ise Avrupa Merkez Bankası faiz kararını duyurdu. ECB, ana refinansman faizini 25 bas puan düşürerek piyasalara nefes aldırdı. Ekonomik toparlanmayı destekleme hedefi ön planda ancak enflasyon endişeleri hala masada. ABD'de haftalık işsizlik başvuruları verisi geldi. Başvurular hafif bir artış gösterse de işgücü piyasasının genel olarak dirençli olduğu görülüyor. Bu veri Amerikan ekonomisinin temposu hakkında ipuçları vermeye devam ediyor. Piyasalarda hareketlilik sürüyor. Avrupa'daki faiz indirimi sonrası Euro'da hafif bir gevşeme gözlenirken altın güvenli liman talebiyle yükselişini korudu. Borsa endeksleri ise karışık bir seyir izliyor. Teknoloji hisseleri öne çıkarken enerji sektörü baskı altında. Daha fazlası için bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.